Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şimdi bugün bir dördüncü dokunulmazlık yarışması vardı. Son dok bu haftanın son dokunulmazlık yarışması vardı ve kaybeden bir takım vardı. Kırmızı takım kaybetmişti, mavi takım kazanmıştı. Haliyle kırmızı takımın kaybetmesi sonucunda bir kişinin potaya girmesi gerekiyordu arkadaşlar. Ve kırmızı takımdan sadece iki tane bayan kaldığı için, yani son bu hafta dahil olan Aycan ve Elif haricinde herhalde ikisinin ismi yazılmaması gerektiğini, bu şekilde bir kural konulduğu herhalde. Bu nedenle geriye kalan Sema ve Yağmur oldu. Haliyle çoğunlukla herkes Yağmur'un ismini yazdı. Sadece bir tek bir Sema'nın ismini çıkmış. O da Yağmur onu yazmak zorunda kaldı zaten. Başka da kimse yoktu. Şöyle baktığımızda Yağmur yedi olarak ve potaya girmiş dördüncü yarışmacı oldu arkadaşlar. Şimdi dördüncü potaya giren yarışmacı olmuşken şimdi diğer yarışmacılara bakalım kimler oldu. Dört tane yarışmacı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda birinci aday Meryem, ikinci aday Senem, üçüncü aday Asena, dördüncü aday Yağmur oldu. Peki yarınki eşleşmeler kimler olacak? Hemen şunu gösteriyorum ben size. Evet arkadaşlar, birinci eşleşme kırmızı takımdan Asena, mavi takımdan Senem var. İkinci eşleşme ikisi de kırmızı takımdan, biri Yağmur, biri Meryem. Peki şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar, şu şu anki şu gördüğümüz eşleşmede hangi yarışmacı kendini kurtarır? Şöyle baktığımızda ben Yağmur kendini bu eşleşmeden kurtarıp Survivor'a devam edeceğini belirtmek isterim. Peki ikinci eşleşmede şöyle baktığımızda Asena da güçlü bir yarışmacı, Senem de öyle alsın ama ben diyorum ki hani bir tık Asena Sema'yı, e, Asena'yı yenebilir diyorum. Sen Asena Senem'i yenebilir diyorum ve Asena kendini buradan kurtarır diyorum. Geriye kalan Senem ve Meryem kalıyor. Lakin Meryem'in hırçınlığı, ben diyorum ki Meryem kendini yine kurtarır ve veda edecek isim diyorum Senem olacak arkadaşlar. Böyle bir şey söylemek istiyorum açıkçası. Peki işte bunları yorumlarda sizinle konuşacağız. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.